Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yüzyılın Suçlusu Blaze'in yeni, benim için yeni en azından, yeni kapaklı tasarımına bakacağız. iki bin sekiz yılıydı yanlış hatırlamıyorsam bu kitabın, evet iki bin sekiz yılında Dost Körpe çevirisiyle İnkilap Kitabevi'nden bize kazandırılmıştı. Bu kitap e, oldukça şeker, şirin bir hikayedir. E, işte kahramanımız Blaze var. Annesi yok, babası tarafından, sarhoş babası tarafından, klasik hikaye burası biraz. İşte babasından e, işkence görüyor. Derken merdivenden yuvarlanıyor, beynine hasar alıyor. E, işte bir, bir tık zeka geriliği oluyor. Sonra ıslah evine gidiyor. Orada işte George'la tanışıyor derken işte George e, azılı bir suçlu oluyor George. George'la tanışıyor. George ölüyor ama Blaze'in zihninde George yaşamaya devam ediyor. Ve George'un yönlendirmesiyle Blaze'in bize yaşadıklarını anlatıyor. Burada Stephen King. Ee, ilk baskıya nazaran daha güzel bir kapak olmuş. Yani İnkılap'ın altın kitaplara göre sanki bir tık daha iyi kalitesi kapak tasarımı açısından. Ee, yan tarafta yine Yüzyılın Suçlusu Blaze yazıyor. Hemen arkada yine kitabı tanımlayıcı bir ibare var. Bandrol kullanılması zorunlu değil uzun yıllardır, fakat altın e, İnkılap bandrolü kullanmış ve bu kitabın e, fiyatı yüz on lira civarı olması lazım eğer herhangi bir zam gelmediyse bu aralar. E, zaten çevirisi aynı, baskısı aynı. Eğer hani sahafta bu soldaki kitaba çok para vermiyor, vermek istemiyorsanız, e, çünkü biliyorsunuz artık sahaflarda ne tutturabilirse, yine Dost Körpe çevirisiyle çeviri değişmemiş her zaman olduğu gibi. Hemen şu şekilde görüyorsunuz. İçindeki stiller bile değişmemiş. Sadece şunu kaldırmışlar. Şu ilk başta bir çıkan kitapları gösteriyordu ya. Bunu kaldırmışlar. Ama hala bu kitapların e, telifi İnkılap'ta, onu kaldırmışlar. Onun harici güzel e, bir baskı olmuş. Eğer tabii e, okumak isterseniz, şans vermek isterseniz, ha, bu kitapla King'e başlanır mı? Hayır, başlanmaz. Bu bir çerezlik kitap. Hani e, arada okuyabileceğiniz ana hikayelerden farklı olarak hani ne okuyabilirim bugün? Hani zaten bir günde bitecek bir kitap, çok kalın değil. iki yüz seksen beş sayfa. İşte ben de yeni yeni okumaya başladığım için e, sevdiğim türden tekrar okuma alışkanlığını kazanmak istiyorum. En azından şans verebileceğim bir kitap benim için. Benden şimdilik bu kadar. Sizlerle birlikte e, Blaze'in yeni kapaklı baskısına baktık. Çok fark var mı? Yok. Eğer bunu bulamazsanız veya fahiş fiyatta bulabilir, bulursanız yeni baskıyı yüz lira civarına alabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.